Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü transfer dünyasında yaşanacak devrim niteliğinde gelişmeler kapıda. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu haberler sıradan değil, tamamen efsanevi ve inanılmaz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda mutlaka belirtin ki, sizlerle bu müthiş yolculuğu birlikte kuralım. Şimdi hazır olun çünkü ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, yirmi dört yaşındaki Portekizli fenomen orta saha Joao Pedro için, Sevilla kulübü tam tamına kırk beş milyon euro teklif etti. Piyasa değeri elli milyon euro olan bu maestro, geçen sezon La Liga'da otuz iki maçta on gol atıp on dört asist yaparak adeta sahada fırtına gibi esti. Ancak, Jose Mourinho bizzat devreye girip Fenerbahçe yönetimine özel bir rapor sundu ve bu dev yıldızın Türkiye'de, Ülker Stadyumunda oynaması gerektiğini vurguladı. Rakiplerimiz Beşiktaş ve Galatasaray'ın da bu transfer için büyük pazarlıklar yaptığı biliniyor ama Fenerbahçe'nin yapacağı elli beş milyon euroyu aşan bonservis teklifi kesinlikle maçın kaderini değiştirecek. Bu isimle orta saha adeta canavarlaşacak, taraftarlar son saniyeye kadar heyecanla sahayı izleyecek. Şimdi gelelim asıl şoka. Jose Mourinho'nun bizzat talimat verdiği yirmi sekiz yaşındaki Brezilyalı süperstar forvet Felipe Augusto için İspanyol devi Real Madrid altmış milyon euro bonservis bedeli önermişti ama Fenerbahçe'nin teklifi tam yetmiş beş milyon euro. Geçen sezon otuz sekiz maçta yirmi beş gol ve on iki asistle adeta gol makinesi olan bu dev forvet, hücum hattımızı efsanevi boyutlara taşıyacak. Mourinho'nun bu transfer için yaptığı gizli görüşmeler, kulüp içinde büyük heyecan yarattı. Rakip kulüplerin eli kolu bağlı kalacak çünkü Fenerbahçe'nin bu bütçesi ve kararlılığı adeta patlama etkisi yaratacak. Taraftarların sosyal medyada yaptığı paylaşım ve tepkiler, bu transferin ne kadar tarihi olduğunu gözler önüne seriyor. Real Madrid'in bu teklife karşı çıkarak pazarlık masasına oturması bile işlerin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Ve işte en büyük sürpriz, Jose Mourinho'nun gizli isteğiyle Fenerbahçe, yirmi iki yaşındaki Alman genç yetenek ve sol bek Lucas Steiner için Bayern Münih'ten otuz milyon euro teklif etti. Piyasa değeri otuz beş milyon euro olan bu sol bek, geçen sezon kırk maçta beş gol ve on sekiz asistle defansif ve hücum katkısını müthiş dengede tutan bir fenomen. Mourinho'nun taktik planlarında bu pozisyona tam olarak uyan bir oyuncu olması, Fenerbahçe'nin rakiplerine karşı stratejik üstünlüğünü katlayacak. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Bayern Münih yöneticileri de bu teklife sıcak bakıyor ancak Galatasaray ile Beşiktaş'ın da devrede olduğu bu transfer yarışında, Fenerbahçe'nin otuz beş milyon euro artı bonuslarla birlikte yapacağı anlaşma belirleyici olacak. Bu oyuncunun gelişiyle savunma hattımız gerçek bir dev gibi olacak, rakipler için sahada adeta bir kabus.
Ardından, Jose Mourinho'nun özel olarak istediği yirmi dokuz yaşındaki Japon orta saha efsanesi Koji Nakamura için Tottenham Hotspur kırk milyon euro bonservisle kapıyı çaldı. Ancak Fenerbahçe'nin yaptığı elli milyon euro artı performans bonusları içeren teklif, transfer piyasasında şok etkisi yarattı. Geçen sezon Premier Lig'de otuz altı maçta sekiz gol on altı asist yapan bu maestro, Fenerbahçe'nin orta sahasını tam anlamıyla devrimsel bir güce dönüştürecek. Mourinho'nun bu isme olan inancı tam ve oyuncunun adaptasyon sürecine dair özel planları var. Rakip kulüplerin bu rakama çıkamaması, Fenerbahçe taraftarını mutlu eden en büyük haberlerden biri. Bu transfer gerçekleşirse, takımın oyun stili kökten değişecek ve rakipler maç yapamaz hale gelecek. Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan bir diğer yıldız ise, yirmi altı yaşındaki İspanyol kanat oyuncusu Javier Martinez. Atletico Madrid'den gelen bu süperstar için kulüp, tam elli beş milyon euro bonservis bedeli ve yıllık on milyon euro maaş önerdi. Geçen sezon La Liga'da otuz dört maçta on altı gol ve yirmi iki asistle canavar gibi oynayan Martinez, hücum hattımızı tam anlamıyla müthiş bir seviyeye taşıyacak. Mourinho'nun bu oyuncunun hızı ve tekniği üzerinde özel talepleri olduğu, kondisyon antrenmanı programlarının bile bu oyuncuya göre düzenlendiği ifade ediliyor. Rakip kulüplerin bu unsur karşısında yapabileceği pek bir şey yok çünkü Fenerbahçe'nin kasasındaki bütçe bu tür efsane transferleri kaldıracak güçte. Transferler bununla da sınırlı değil. Jose Mourinho'nun tavsiyesiyle otuz yaşındaki deneyimli kaleci Marco Silveira için Benfica ile yapılan görüşmelerde büyük ilerleme kaydedildi. Kalecinin piyasa değeri yirmi milyon euro olmasına rağmen Fenerbahçe yönetimi yirmi sekiz milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardı. Geçen sezon otuz sekiz maçta yüzde seksen dokuz kurtarış oranı ve on beş maçta kalesini gole kapatma başarısı gösteren bu kaleci, takımın arkasındaki güven duvarı olacak. Mourinho'nun kaleci antrenörü ile birlikte özel çalışmalar yaptığı Marco Silveira, Fenerbahçe kalesinde adeta bir duvar gibi görev yapacak. Bu transfer gerçekleştiğinde rakiplerin şutları kalemizde adeta duvara toslayacak. Son olarak, genç yetenek rotasına da büyük yatırımlar yapılıyor. Jose Mourinho'nun özel ilgisiyle, on dokuz yaşındaki Fransız orta saha oyuncusu Kylian Dubois için, P S G ile yapılan pazarlıklarda kritik noktaya gelindi. Piyasa değeri henüz on sekiz milyon euro olan genç maestro, geçen sezon Lig birde yirmi beş maçta beş gol dokuz asistle gelecek vadeden bir yıldız olduğunu gösterdi. Fenerbahçe'nin yirmi iki milyon euro bonservis teklifi büyük dikkat çekiyor. Mourinho'nun bu ismi uzun vadeli planlarında öncelikli gördüğü, genç oyuncunun takıma adaptasyonu için özel koçlar ve mentörler görevlendireceği bilgisi de kulislerde konuşuluyor.
Rakip kulüplerin genç yetenek konusunda Fenerbahçe'nin bu hamlesine karşılık verebileceği pek olası görünmüyor. Özetle Fenerbahçe bu yaz transfer döneminde tam anlamıyla bir patlama yapmaya hazırlanıyor. Jose Mourinho'nun birebir yönlendirmeleriyle toplamda sekiz devrim niteliğinde transfer gündemde. Orta sahadan forvete, kaleciden savunmaya kadar bütün hatlarda yıldız isimler kadroya katılıyor. Bonservis bedellerinde toplamda üç yüz elli milyona yaklaşan bu devasa bütçe, Türkiye futbol tarihinde görülmemiş bir heyecan yaratıyor. Rakip kulüplerin bu transfer yarışında neredeyse çaresiz kalacağı kesin. Taraftarın heyecanı sosyal medyada dorukta, çünkü bu transferler Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon hem Türkiye'de hem de Avrupa kupalarında efsaneleşeceğini gösteriyor. Gelecek videolarımızda bu transferlerin resmi açıklamalarını, oyuncuların ilk açıklamalarını ve Mourinho'nun taktik planlarını adım adım analiz edeceğiz. Kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi paylaşmayı unutmayın. Fenerbahçe'nin bu tarihi transfer döneminde hep birlikte olalım, çünkü birlikte kazandıkça daha da güçleniyoruz.